Gören de bizi gerçekten balayında sanır.
Ne yaptık ki? Böyle yoldan geldik rahatlayalım diye bir tuzlu suya girdik. Sadece biraz köpüklüydü. Şimdi de çilek yiyip sütümüzü içiyoruz.
Umut için geldik ama buraya.
Yani çilek de mi yemeyelim? Ha? Ben zaten ne yapıyorsam onun için yapıyorum.
Bakalım ben yarın neler yapabileceğim onun için.
%25 ihtimali büyüteceksin. Bir de şimdi gülüşlerim biraz buruk. Öyle bir an gelecek ki böyle kahkahalarla güleceksin.
Konuştun mu doktorla?
Arayacağım birazdan. Ama öncesinde biraz vitamin almam lazım.
Evet tamam.
D vitamini.
Oğlum bak senin bu baban tam bir fırsatçı ha.
Öyleyim.
Bir an.
Ha. Böyle daha güzel. Çok daha güzel.
Bak sen. Hadi yeter bu kadar A vitamini. Kalk gideceğiz daha hazırlan.
Sen de hazırlan. Çünkü biraz da iyota ihtiyacımız var. Deniz seni özlemiştir. Haydi. Yardım lazım mı?
<laughs> Allah Allah. Bak yardım edeceğine bir de orada gülüyorsun bir an yani.
Vallahi derdim ama seni böyle izlemesi daha keyifli.
E sen taşısaydın madem kolaysa ha?
A gayret.
Gör oğlum gör.
Alo Turan Hocam. Vallahi çağırdın geldik. İstanbul'dayız. Umudumuzu almadan da hiçbir yere gitmeyeceğiz, haberin ola.
Sen de beni mesleğe döndürecek bu azim varken hiçbir yerden elin boş dönmezsin Miran. Hoş geldiniz. Bu akşam bir güzel dinlenin. Yarın yorucu bir gün olacak.
Tamamdır hocam.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.